Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaşık börek tarifi hazırlıyoruz. Bu tarifi arkadaşımdan öğrendim. Hatta kendisiyle beraber yaptık. Hadi hemen başlayalım. Kabımıza 6 su bardağı unu koyuyoruz. İçine 1,5 tatlı kaşığı tuzu da koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Sonrasında 2 yumurta kırıyoruz. Ve aldığı kadar su koyuyoruz. Hamurumuzu sonrasında bir güzel yoğuruyoruz arkadaşlar. Ve dinlenmeye bırakıyoruz. 15 dakika dinlenmesi yeterli bizim için. Hamurumuz dinlenirken biz de iç harcını hazırlayalım. 250 gram kıymaya 2 tane soğanı küçük küçük doğruyoruz. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kadar da karabiber ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Hamurumuzu 3 parçaya bölüyoruz ve bezeliyoruz arkadaşlar.
Bezelemiş olduğumuz hamurları sırasıyla açıyoruz. Mantı hamuru inceliğinde olması yeterli. Ardından kare kare kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz karelere kıyma harcımızdan koyuyoruz. Hamurları öncelikle üçgen şekli veriyoruz. Sonrasında diğer uçlarını da birleştiriyoruz ve gördüğünüz şekli veriyoruz. Unlamış olduğumuz tepsiye hepsini koyuyoruz arkadaşlar.
Tencereye 8 su bardağı su ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan suyumuzun içine hazırlamış olduğumuz hamurlarımızı atıyoruz. Bir tatlı kaşığı margarin ekliyoruz. 10-15 dakika kaynatıyoruz. Bu arada sosunu hazırlayalım. Bir kase yoğurdun içine bir yumurta sarısı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Kaynayan hamurlarımızın içerisine hazırlamış olduğumuz sosu döküyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Bir taşım kaynatıyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.